On l'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West. Il arrive au galop, le cowboy héros. Son tir est plus rapide, plus rapide que son ombre. Et son revolver va plus vite que l'éclair au sacré Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Même les Dalton qui ne craignent personne ont peur de Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Oh, sacré Lucky Luke. Les hors-la-loi n'échapperont pas au tir de Lucky Luke.
Hadi Düldül, su çok güzel.
Şaka mı yapıyor? Ben yemekten sonra daima kestiririm.
Seninle aramızdaki fark da bu işte dostum. Sen her zaman uyuyorsun. Ne yazık ki gelen konuklarımızı hemen fark edememiştim. Görünüşe bakılırsa yakalanmıştık.
Burası bizim arazimiz, hemen oradan çık.
Evet, yoksa orada gömülü kalırsın. <laughs>
İsteklerine tabii ki boyun eğemezdim. Elimi tabancama uzattım, altı el ateş edecektim. Ama bu olayda işi çabuk bitirmem iyi olacaktı.
Su tabancasıyla oynamaman gerektiğini söylemediler mi?
Atını yerini de alıp buradan gidelim çocuklar, hadi.
Bunu yapamazsınız. Daha banyomu bile yapmamıştım.
Görünüşe bakılırsa şanssız bir günümdeydim ama aniden...
Ah, bu Bosya olmalı.
Hadi gidelim buradan. Ah!
Tanıştığımıza sevindim kovboy. Gerçekten iyi bir nişancısın. Aa, şu işe bak. Sen bir kadınsın.
Evet, senin için bir sakıncası var mı bakalım?
Yok yok, hayır, yani teşekkür etmek istiyordum madam.
Aa, bana madam deme. Adım Calamity Jane. Seninki ne?
Red Kit madam. Aa, yani Calamity.
Aa, şu Red Kit. Tanıştığımıza çok sevindim ahbap. O buradan kaçarken güzel tüfeklerini burada bırakmışlar.
Hmm, bu ordunun malı Calamity. Oradan çalınmış bu.
Bunu fark ettim. Ver şunu. Onu ben buldum. Ve şimdi benim.
Bir bayana bunu açıklamak zor olduğundan Calamity'ye Amerikan ordusu adına bir görevle orada bulunduğumu söyledim.
Yani bir senin yeni ordu silahlarını çaldıklarını mı söylemek istiyorsun bana?
Evet.
Sonra da bölgedeki bütün çeteleri mi satıyorlar yani?
Evet.
Benim bundan niye haberim yok bakalım?
Şimdi var işte. Bu küçük kasabada aradığım kişileri bulacağımı umut ediyorum.
Ben de temiz bir odayla sıcak bir duş bulacağımı umuyordum. Ahırda yatmaktan bıktım artık.
Aa, şu işe bak. Bu benim dostum Red Kit değil mi? Hı?
Calamity ve ben kasabada kalacak yer ararken ordu içinden bir subayın biriyle gizli bir pazarlık yaptığından habersizdik tabii.
Ben ciddiyim dostum. Bu son partiyle giden tüfekler için tek kuruş bile ödenmedi.
Paranı alacaksın dostum. Biri bizi birlikte görmeden önce buradan git.
İçeri girip kendime içecek bir şey alacağım Red Kit. Sen de ister misin?
Hayır. Beni boş ver.
Burası oldukça iyi bir yere benziyor.
Tanrım ne berbat bir yer.
Gerçekten berbat bir yerdir. Sizler giremezsiniz.
Bir daha söyle bakayım.
Sanırım bu sefer kuralları bozabiliriz. Ama o köpeklere izin vermiyoruz.
Sen kime köpek diyorsun ha?
Ona, ona.
Oo. Hey, şuraya bakın. Tabii köpek. Elimi sıkar mısın evlat?
Aa, evet, bunu nasıl yapacağımı biliyorum.
Zeki bir köpeğe benzemiyor.
Şu işe bakın. Bu bizim Rintintin.
Bu köpek senin mi Red Kit?
Red Kit buna evet derse aramızda her şey bitecek.
Hayır. Sadece yalnız bir bekçi köpeği. Adı da Rintintin.
Tanıştığımıza sevindim Rintintin. El sık.
İşte yine başlıyoruz.
İşte limonatanız madam.
Adım Calamity.
Nedenini anlıyorum. Şu surata bir bakın. <laughs>
Bu şekilde konuşarak canınıza susadığınız anlaşılıyor. Uslu durun. Bir bayanın önünde kibar olmayı öğrenin.
İşte bu çok güzeldi.
Benim otelimde kim ateş ediyor böyle?
Kim bilmek istiyor?
Ben istiyorum. Adım August Oyster ve buranın sahibiyim.
Evet, bu harika. Ben de seni görmek istiyordum dostum. Kendime yeni bir ev almak istiyorum ve seninki satılık mı diye soracaktım ahbap. Satılık mı?
Bu ev, yani bu otel satılık değil madam.
Buna emin misin? İstediğin kadar altın veririm.
Hmm, bununla dünya kadar silah alabilirim. Ama o evimi, yani otelimi riske atamam.
Sen ve Oyster iş görüşürken ben de etrafa göz atayım bari Calamity.
Evet Lobster. Anlaşma yapacak mıyız?
Benim adım Oyster. Ve size çok uygun bir teklifim olacak. Sizin altınlarınıza karşılık otelimi bahse koyuyorum. En yüksek kağıt kazanır.
Hayır.
Öyleyse biraz rulet oynayalım.
Hayır.
Tek kollu canavara ne dersiniz?
Hayır.
Öyleyse oyunu sen seç.
Bilek güreşi.
Bilek güreşi mi?
Bilek güreşi mi?
Bilek güreşi mi?
Evet, bilek güreşi.
Bilek güreşi nedir?
Sen bilirsin, kabul ediyorum. Ama bir centilmen bir bayanla asla bilek güreşi yapmaz.
Tabii, tabii sevimli çocuk. İstediğin kişiyi getirebilirsin.
Pekala, bunu sen istedin. Bebek sen buraya gel.
Geliyorum patron.
Ha, sen benim sağ kolumdur. İyi çocuktur.
Buradayım patron.
Ha, şu bayanla el sıkışsam.
Ne iyi bir insan. Hem de kocaman.
Ne yaptığını bildiğine emin misin Calamity?
Sen sadece işini yap Red Kit. Bilek güreşini ben hallederim.
Evet, altınlarıma iyi bak dostum. <laughs>
En iyi adam, yani kişi kazansın.
Hadi, hadi bebek sen.
Ah,
Hadi.
Oh, oh, oh.
Biliyor musun Red Kit? Sanırım şuradaki perdeleri de değiştirsek iyi olacak dostum.
Ama Calamity, henüz kazanmadın sen.
Haklısın, bunu unutmuşum.
Ay, oh, ay.
Kazanan Calamity Jane.
Ah, bu kadar güçlü olacağını sanmıyordum doğrusu.
Herkese limonata doldur dostum, evin ikramı. Benim evimin.
Bunu göreceğiz hayatım.
Yerinde olsam onu denemeye hiç kalkmazdım.
Ne kadar acıktı, tek elde kaybetti.
Calamity Jane bileğinin hakkıyla kazandı. Siz ikiniz eşyalarınızı toplayıp buradan gitseniz çok iyi olacak.
Sana buradan gitmeyeceğimizi söylemiştim bebek Sam.
Sen burada istediğin kadar kalabilirsin patron.
Koca beyin. Evimi geri almak zorundayım. Biri otelde sakladığım ordu silahlarını bulacak olursa ikimiz de yeni bir eyalet bulmak zorunda kalacağız.
Sahi mi? Nasıl yani?
Eyalet hapishanesi.
Hmm, oldukça güzel görünüyor Calamity.
İhtiyacım olan birkaç şey daha var ama güzel bir temizlik oldu tabii. Aa, istersen burada kalabilirsin dostum. Sadece bu gecelik.
Umarım bu oda fiyatına kahvaltı da dahildir.
Kahvaltı mı? Çok haklısın dostum, bir şey unuttuğumu biliyordum. Benimle gel.
Bu sefer beni üzmesen iyi edersin bebek Sam.
Bunu merak etme patron. Oteldeki her şeyi ateş edeceğiz ve Calamity Jane'i bu kasabadan göndereceğiz. Sonsuza kadar hem de.
Ah, Çöreklerimiz hazır. İşte Rintintin, bunun tadına bakan ilk köpek sen olacaksın.
Ay ne kadar ince bir hanımefendi. Ay, ne kadar berbat bir çörek.
Sen de bir tane dene Red Kit.
Ha, çok teşekkür ederim ama ben... E, aa, şey... E, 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 sanırım bir müşteri geldi galiba.
Öyleyse bunları götürsem iyi olacak.
Oh, çok ucuz atlattık.
Çörek isteyen var mı? E, e, bu da ne? Bu otelime ateş ediyorlar. Bunu siz istediniz.
Calamiti'yi sakinleştirsem iyi olacak.
Pekala baylar, bu sefer haddinizi bildireceğim. Göreceksiniz.
Bir dakika Calamity, oteline daha fazla zarar gelmesin. Ee, sen bir çörek al.
Canları cehenneme. Yiyecek hiç halim yok.
Alın bakalım.
Oh, canımı yaktı. Of, ay bir daha. Oh.
Cephanemiz tükenmek üzere.
Hayır Red Kit. Fırında bir tepsi daha var, çıkart.
Hadi buradan gidelim. Oy.
Acaba bu silahları ne zaman alacağız Oyster? Büyük bir iş yapacağız. Onlara ihtiyacımız var değil mi?
Evet. Biz Calamity Jane'i kasabadan atana kadar beklemeniz gerekecek. Anladınız mı?
Merak etmeyin çocuklar. Silahlarınızı bir iki gün içinde teslim edeceğim.
Bunu yaptığını görmek isterim Oyster. Yani bu işi.
Ama patron, silahlarımız otelin altında saklı. Biz otelin içine giremiyoruz. Ne yapacağız?
O zaman otelin dışından gireceksin.
Çay odasına yeniden çeki düzen vermeyi başardım evlat. Ondan hoşlandığını biliyorum Rintintin. Görüyorsun değil mi? Al bakalım.
Hmm, bu iyi hanımefendinin duygularını incitemem. Bunu saklayacağım bir yerler olmalı.
Şu işe bak, unumuz kalmamış Red Kit.
E, aşağıda bir yerde olmalı. Ben getiririm.
İşte bu da çok memnun olurum.
Ben zaten bu kileri araştırmak istiyordum.
Evet, bunu nereye saklayabilirim?
Hmm, doğrusu hayal kırıklığına uğradım. Burada çalıntı silah bulacağımı sanmıştım.
Aa, aa,
Burada olmalı ama... Rintintin!
Biraz daha kazarsam dinamitleri yerleştirebilirim.
Biraz daha kazarsam o çöreği saklayabilirim.
Kovboy içgüdülerim bana Oyster'ın o çalıntı tüfeklerle ilgisi olduğunu söylüyordu.
On bulabildin mi Red Kit?
Evet. Hadi gidelim Rintintin.
Taze ve sıcak çörek birazdan hazır olacak.
Aa, birden acil bir işim olduğunu hatırladım.
Bundan hoşlandığını biliyorum Rintintin.
Aa, aa, işte yine gidiyoruz. Sanırım bunu dışarı saklamalıyım.
Oldu. Dinamiti yerleştirebilirim.
Bunu nereye saklayabilirim? Ha. Aha, bir saklama yeri. İyi şans. Buraya sakladığımı kimse anlayamaz.
Evet, artık otele rahatça girebiliriz bundan sonra. Gizlensem iyi olacak.
Aa, ne güzel. Bu koca adam oyun oynamak istiyor. Hı? Al. Şimdi onu yine bana atması için bekleyeceğim. Çok heyecanlı. <laughs>
Beni yine çok üzdün bebeksem ama Calamity Jane'le Red Kit'i otelimden atmak için bir plan yaptım. Ve dinamit kullanmak istiyorum.
Patron yine beni gönderme lütfen.
Konuşmama izin verdiğiniz için siz saygıdeğer bayanlara teşekkür etmek istiyorum.
Aklından ne geçiyor August Oyster? Bana yüklü bir borcun var.
Bunu unutmadım. Borcumu ödeyeceğim. Ben borçlarını her zaman ödeyen biriyimdir.
Oh, bu çok iyi Bay Oyster.
Ah, biraz çay almaz mısınız?
Otele bir ev havası vermek için pek çok mobilya almam gerekiyor Red Kit.
Ama sizi uyarmalıyım. Kasabamıza yeni gelen bir bayan eskiden olduğu gibi çay partileri vermenize tolerans tanımayabilir hanımlar.
Kim?
Skandallar Kraliçesi Calamity Jane.
Oh!
İşte şimdi gidiyor.
Ne büyük felaket.
Ne berbat bir şey.
Şimdi ne yapacağız?
Onu kasabamızdan atacağız. Bunu yapacağız hanımlar.
Aa, evet, bunu yapın hanımlar, bunu yapın.
O s**m kadına haddini bildireceğiz.
Şimdi gününü görecek.
Şimdilik işler yolunda. En azından onlar tartışırken ben de silahlarımı kaçırabilirim. Hmm, henüz hiçbir ses çıkmadı. Bu bayanlar neden sessizleşti böyle?
Hmm, gerçekten nefis bir çaydı Bayan Jane.
Doğrusu onu yanlış değerlendirmişiz. Herkes bir şans hak ediyor.
Pekala, ona bir şans verelim. Bizim kulübümüze katılsın.
Oo, nerede hata yaptım? Bunu şimdi... Oh, oh.
Aa, bayanlar, silahlarınızı unuttunuz.
Ah, Red Kit'in işleri berbat edeceğini bilmeliydim. Oh,
Ne diyorsun Red Kit? O bayanların kulübüne katılmam iyi olur mu sence? Ama bir hanımefendi olmaktan hiç anlamam biliyorsun.
Bu çok kolay Calamity. Şimdi hemen bir telgraf çekip sana uygun bir öğretmen bulacağım.
Demek planınız bu ha? Sanırım onlara yeni bir öğretmen göndereceğim. <laughs>
Merhaba sevgili dostum. Kasabaya giden doğru yol bu mu acaba?
Kim soruyor?
Adım Robert Skeen. Denver okulu öğretmeniyim. Aa, tanrım.
Ben de seni bekliyordum dostum.
Tıraşını biraz çabuk olur musun dostum?
Bitti. Ah, böylesi daha iyi.
Şunu unutma dostum, Calamity Jane'i derslerle meşgul edeceksin ve tüfekleri alacaksın.
Evet, affedersin. Yani e, tabii parasını ödeyene dek. Onlar benim tüfeklerim değil mi?
Tüfeklerimi aldığımda sen de paranı alacaksın.
Böyle birini görünce eğerime oturmadığına şükrediyorum doğrusu.
Ah, şu işe bakın. İşte geldi Red Kit. Ama oldukça geç kaldınız bayım.
Adım Robert. Eğitim profesörü hizmetinizdedir madam. Hmm. Oh.
Calamity, şimdi neden yaptın bunu?
Adam elime sülük gibi yapıştı, görmüyor musun?
Bu yanlış anlama için sizden çok özür diliyorum bayım. Artık işimin başına dönme zamanı gelmişti. O tüfeklerin burada bir yerde gizlendiğini biliyordum. Ama onları bulmam zor olacaktı galiba.
Hangi taraftan servis yaptığımızı unutmayın Bayan Calamity.
Boş versene sen. Kimin umurunda? Çaylar önlerinde olduğu sürece.
Hayır, hayır. Sol taraftan servis yapmak gerekir.
Eğitim işi nasıl gidiyor Calamity?
Doğrusu hiç bilmiyorum. Bu adama sor.
Aa, oldukça iyi gidiyor Red Kit. Ah, ama kafamı bununla meşgul edemem. O tüfekleri almalıyım.
Calamity derslerine devam ederken ben de silahları aramaya devam ediyordum. Otelin kilerine yine bir göz atacaktım.
Çayı içmenin en uygun yolu bu Bayan Calamity.
Sahi mi? Evet, öyleyse bu çöreği de al. İyi gider dostum.
Aa, yemek arası bir şey istemiyorum.
Sen bir centilmensen bu ricamı kırmazsın. Rintintin çöreklerimi asla geri çevirmez. Al oğlum. Gördün mü? Çöreğimi hemen kaptı.
Oh, bu harika. Bu çöreği en sevdiğim yere gömebilirim.
Hayır, kaya kadar sert. Ama içgüdülerim tüfeklerin yakında bir yerde olduğunu söylüyor. Rintintin, bu da ne oğlum? Şu işe bak, toprağı biraz fazla kazmışsın galiba.
Şimdi başınızı kullanacaksınız.
Ama neden? Bunun kibar olmakla ne ilgisi var şimdi?
Kibar bir bayan kibar bir şekilde yürümeli. Ben size durmanızı söyleyene dek devam edin. Ha, şimdi tüfekleri alıp buradan gitme şansım doğdu. <laughs> Tüfekler Oyster'ın söylediği yerde duruyor. Güzel bir sürpriz.
Ama benim de size bir sürprizim olacak sevgili profesör. Tabii gerçek profesörseniz.
Ah, Red Kit. Hayır.
Al profesör şimdi nereye gitti?
Kendisi şu an hapiste.
Öyle olması gerekir. Beni saatlerdir bu şekilde yürütüyor çünkü.
Calamity'yi sakinleştirdikten sonra ona profesörün aslında Çavuş Deadwood olduğunu açıkladım. Ordunun tüfeklerini çalıp çetelere satıyordu. Şimdi sıra Bebek Sam'le patronunu iş üstünde yakalamaya gelmişti. Adımlarına dikkat et Calamity. Bu Bebek Sam'in kulübesi.
Bebek Sam'in olduğuna eminim.
Affedersiniz madam, sakıncası yoksa bu zavallıyı çözer misiniz lütfen? Beni kurtardığınız için teşekkür ederim Red Kit.
Buna biz de çok sevindik.
Minnettarlığımı ifade etmeme izin verin Sayın Bayan Calamity. Ay, ay.
Erkeklerin bu davranışından bıktım.
Buna erkek davranış mı diyorsunuz bayan? İçtiğim suyu batırmalarına.
Sanırım artık gitsem iyi olacak.
Evet Calamity. Görünüşe bakılırsa hanımların kulübüne giremedin.
Kim demiş? Bir saat sonra çay içmek için bana gelecekler. Ben de bir bayan oldum Red Kit.
Bu kadar gecikme yeterli Oyster. O tüfekleri istiyoruz ve onları alacağız.
Sakin ol dostum. Tüfekleri size vereceğim. Gel bebek Sam.
Bir dakika, yavaş ol dostum. Bizimle geliyorsun Buster.
Adım Oyster.
Bayan Calamity'nin gelmenize sevindiğine eminim hanımlar. Ama neden gecikmiş olabilir ki?
İyi günler hanımlar. Hmm, size de Red Kit.
Oh, evet. E, e, o zevk bana ait madam.
Hey, ne güzel bir hanımefendi. Onu bu civarda hiç görmemiştim.
Ne kadar güzel bir kıyafet canım.
Ve çay servisinde çok iyi.
Hoşunuza gitmesine çok sevindim gerçekten. Son çörekleri unuttum. Aa, yani Red Kit, acaba çörekleri buraya getirebilir misin canım? Rica etsem yani.
Bundan büyük bir zevk duyarım Calamity. Umarım hoşlanırsınız hanımlar. Umarım Calamity'yi üyelikten atmazlar.
Ve kulüp üyeliğini de yasaklamazlar.
Otelimi hemen terk et Calamity. Otelimi geri istiyorum.
Tetik çekmeyi bile bilmiyorsunuz. Değil mi Red Kit?
Evet.
Kulüp toplantımızı berbat ettiler hanımlar. Ben bugüne dek böyle bir şey görmedim.
Sanırım Calamity Jane'in kulüp üyeliğini gözden geçirsek iyi olacak.
Hanımlar, bu konuda harekete geçmeyi öneriyorum.
Harekete geçme önerisi kabul edildi.
Pekala hanımlar. Biraz cephane alın.
Onlara günlerini gösterelim Sam.
Tamam patron.
Ateş et.
Şuraya bak patron. Bize ateş ediyorlar.
Aa, bugüne dek yaptığımız en heyecanlı toplantı.
Ah, gerçekten öyle.
Alın bakalım, bunu hak ettiniz.
Oh, ay, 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 ay,
Hadi gidelim buradan.
O kadar acele etmeyin. Ellerinizi kaldırın.
Evet, bu sefer ne yapacağınızı görelim.
Evet hanımlar, bu kasabayı bu p***lerden temizleyeceğim.
İşte bu harika hayatım.
Hef. Hmm. Aa, şu işe bak. Calamity görmeden önce bunları gömsem iyi olacak.
Tüfek hırsızlarını ve diğerlerini hapse gönderdikten sonra Düldül'le kasabadan ayrılma zamanımızın geldiğini anladım. Yola çıkma zamanı Düldül.
Bir dakika Red Kit. Yalnız gitmeni istemedim dostum.
Calamity, sen de mi ayrılıyorsun?
Evet. Burası benim için fazla huzurlu bir yer oldu Red Kit.
Ama şimdi hanımlar kulübünün üyesisin.
Hayır, artık değil. Onlar benim kulübüme katıldı.
Haklısın Calamity.
Çörek tarifi için teşekkür ederim.
Yani gerçekten sevdiniz mi?
Hayır ama cephane olarak oldukça işe yaradığı kesin. <laughs>
Evet dostum, yollarımız burada ayrılıyor Red Kit.
Evet.
Seni tanımak gerçekten büyük bir zevkti.
Benim için de. Görüşürüz.
Hmm. İkiye ayrılan yollar konusunda kimse benim kadar zeki olamaz sanırım Red Kit. E, bu tarafa gitti.
Seni gördüğüme sevindim Rintintin. Sana çörek ayırmıştım.
İstemiyorum.
I'm a poor lonesome cowboy. I'm a